Baba.
Oh. Çok şükür be.
Hayda. Yine adak ha?
Polisin işi gücü kapıda eş dost beklemek. Bize tesbih mi dayanır be?
İyi, ben alırım sana yenisini.
Almak önemli değil, yapacaksın. Hapishanede neden yapma? Ateş kızı sen bırak.
Nereye baba ya? Nereye baba ya?
Gidiyorum ben.
Nereye baba ya? Baba!
Bırak işte ya. Öf.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Nereye?
Bilmem.
Gel bırakayım seni.
Yok, eve gidesim yok. Öyle biraz hava alayım istedim, bastı beni. Sen bilirsin, buralarda böyle kokoreççi falan var mı?
Nihat abi var aşağıda hemen.
Tamam. Aç mısın, ısmarlayayım mı? Bir köpek yavrusu gibi baktın.
Aç değilim. Ama yerim.
Aç değilsen olmaz. Başkasının kısmetine mani olma.
Senin de bensiz kokoreççiye gideceğin yok zaten, atla.
Ay şuna bak, canım çekti demiyor da lütfediyor. O zaman gitseydin Volkanlarla, Metolarla çorba içmeye, onları şereflendirseydin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Amirimiz iyi.
Aldım haberlerini.
Boza mı o?
Vallahi borcunu kolay ödeyecek birine benzemiyorsun. Bu akşam kendi işimi kendim halledeyim dedim.
Merak etme, borcum borçtur.
Sabah koşuya çıkıyoruz değil mi?
Evet, Kaan babasında kalacak bu gece.
İyi sabah görüşürüz o zaman. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Ne borcu?
Hiç ya, boza borcu.
Konu neydi?
Vallahi hatırlamıyorum yani. Konu nasıl oraya geldi onu da hatırlamıyorum açıkçası.
Ne oldu? Boza deyince bir yüzün ekşidi.
Yo.
Yağmur, bunca yıldan sonra birbirimize numara yapmamıza gerek yok.
Ne numarası ya?
Yani Ahsen'e yazdığım eski mektubu kitabın arasında bulduğumdaki tepkin.
Boza demek, biz demek, kış demek. Yağan karın altında senle ben demek.
Vay, hala hatırlıyorsun.
Çok canım acımıştı ilk bulduğumda.
Ya işte onu anlamıyorum. Yani senden önceydi.
Hiçbir kadın sevgilisinin bir başka kadını bu kadar sevdiğini kabullenmek istemez.
Allah Allah, nedenmiş o?
Çünkü hiçbir erkek ona bunu yazdıran kadını unutmaz. Neyse ki biz şu an o durumda değiliz.
Evet, senin yüzünden. Halbuki benim de seni ikna etmek için bir ömür boyu enerjim vardı.
Şimdi yani şimdi yok mu?
Hı hı. Maalesef gururumla oynadın. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.